Şöyle bir iyileştirme yaptık. Daha önce yüzde elli hibeyle dağıtıyorken bu buğday, sertifikalı buğday tohumlarını şu anda yüzde yetmiş beş hibeyle dağıtıyoruz. Toplam projenin bedeli yedi milyon T L civarında. Bunun bir milyon yedi yüz elli bin T L'sini çiftçimiz ödeyecek. Geri kalan beş milyon iki yüz elli bin T L'sini devletimiz çiftçimize katkı olacak verecek. Çiftçilik, tarım bizde çok önemli. Ama nitelikli tarım yapmak, devamında da katma değerli ürünler üretecek fabrikaları, üretim tesislerini buraya kazandırmak Bingöl'üm için çok çok önemli. Bu anlamda ben bakanlığımıza, il müdürlüğümüze, bu faaliyeti destekleyen il müdürlüğüne teşekkür ediyorum.
E, bu artık e, ekilmeyen ekinlerimiz vardı. Devletin desteğiyle bu ekilmeyen ekinleri e, faaliyete geçirdik. Yeni ekmeye başladık tekrardan. E, Allah razı olsun devletimizden, bakanlığımızdan.